Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere I S D N P R I hattın konfigürasyonu nasıl yapılır onu göstereceğim size. I S D N P R I hattımızı Voice Gateway'imiz ile nasıl bağlantı yapacağımızı göstereceğiz. Diğer videolarımızda da H üç yüz yirmi üç ve M G C P Gateway nasıl yapılır onları yapacağız ayrıca. Ama bugün P R I hattımızı aldık. Voice Gateway'imize kadar geldi P R I hattımız. Şimdi bir Voice Gateway tarafındaki konfigürasyonunu yapacağız. Ondan sonra Call Manager'a göndermeye çalışacağız. Hemen Voice Gateway'imizi açalım. Conf t diyelim. Benim kartım E bir ve T bir ikisine uyumlu olduğu için kart tipimi seçmem gerekiyor. Kart tipi E bir diyorum. sıfır bir slot numarasını yazıyorum. Ondan sonra I S D N switch type'ımı seçmem gerekiyor. Soru işareti diyelim. Bizim Türkiye'de kullanılan I S D N Primary Net beş. Amerika'da I S D N T birde Primary N kullanılıyor. Bunu da girdikten sonra kontrolörümüze gideceğiz. Kontrolörümüzün slotu sıfır, bir. Burada geldiğimizde P R I Group Time Slot diyeceğiz. Bir soru işareti diyelim. Burada gördüğünüz gibi bir ile otuz bir arası kanallarımız var diyor. birden on beşe kadar voice kanalı, on altıncı kanalı sinyalleşme kanalı olarak kullanıyor. on yedi ile otuz bir arası yine voice kanalı kullanıyor. bir otuz bir diyelim. Hepsini açalım. Bir de clock source internal diyelim. Şimdi bir show voice port summary diyelim. Gördüğünüz gibi bütün hatlarımız açıldı. Burası sıfır slot bir sıfır on beş. Kanalımız bir. Gördüğünüz gibi on beşe kadar var. on altı yoktur. on yediden otuz bire kadar otuz kanal. on altıncı kanal dediğim gibi sinyalleşme kanalı. Şimdi şu nereden geliyor? Hemen ona bakalım. Show run diyelim. Gördüğünüz gibi kart tipimiz seçilmiş. Network Clock Participate Peak yapmamız gerekiyor. Onu yapmadık. Ben daha önce yapmıştım. Bunu da girmemiz gerekiyor. I S D N switch type'ımız. Controller E bir. Şimdi biz bunları girdikten sonra P R I Group Time Slot bir otuz bir dedikten sonra bir de interface oluşturuyor. Şöyle bir interface oluştu arkadaşlar. Daha önce bu yoktu. Controller'da time slotları girince burada gördüğünüz gibi I S D N Incoming Voice Voice, I S D N Switch Type Primary Net beş.
Bir de voice portumuz var. Biraz önce gördük ya, show voice port dediğimiz zaman şunu gösteriyor. sıfır slot, bir week, sıfırıncısı diyor. on beş. Bizim ses kanallarımızı bu kontrol ediyor. Ama sinyalleşmeyi bu interface sağlıyor. Yani on altıncı kanalımızı. Şimdi gelin bir debug açalım. Bir bakalım çağrı geliyor mu gelmiyor mu telekomdan. Debug I S D N diyelim. Q dokuz yüz otuz bir. Terminal monitör diyelim. Şimdi ben bir çağrı yapayım bakayım. Ya bakalım şimdi şuradan. Gördüğünüz gibi şu an çağrımız geldi ama içeriye gönderemiyoruz. Şu an dört yüz kırk dört beş bin numaralı aboneden beş yüz elli beş bin bir, yani bizim numaramız zaten beş yüz elli beş bin bir. Çağrı geldi ama daha henüz gateway nereye göndereceğini çağrıyı bilmiyor. Şimdi bunları ayarlayalım. Şimdi bir tane voice translation rule yazmamız gerekiyor. Bunu ne için yazacağız? Hemen göstereyim size. Voice translation rule bir diyoruz. Bu rule birin altında rule bir, rule iki, rule üç, rule dört diye farklı rule'ler yazabilirsiniz. Yani kurallar yazabilirsiniz. Biz şöyle bir kural yazacağız. Taksim, nokta, yıldız, ters slash, parantez, bir, nokta, nokta, nokta. Tekrar ters slash, parantezi kapatıyoruz. Dolar koyuyoruz, slash koyuyoruz, boşluk diyoruz, bir daha slash koyuyoruz, ters slash koyuyoruz, bir diyoruz, üst slash koyuyoruz. Şimdi burada ne yaptık? Bu kuralda dedik ki numara ne olursa olsun son dört rakamını kontrol et. beş yüz elli beş bin bir arandığı zaman bunu bin bire çevir. Bu dolar işaretle bitişi gösteriyor burada. Şurası bizim kümemiz. Şu da birinci kümeyi uygula demek anlamına geliyor. Şimdi gelin bu lafta kalmasın, bunu bir test edelim. Test diyelim. Gördüğünüz gibi orijinal numara beş yüz elli beş bin bir. Translate bin bir. Yani bu translation rule bu işe yarıyor. Dışarıdan birisi beş yüz elli beş bin biri aradığı zaman otomatikman numarayı bin bire çeviriyor ve bizim içerideki bin bir numaralı abonenin çalmasını sağlıyor. Şimdi bunu yaptıktan sonra bir de profil oluşturmamız gerekiyor. Buna gelen ismini verelim. Hemen soru işaretleyelim. Burada gördüğünüz gibi called var, calling var. Biz called yapacağız. Çünkü gelen çağrıları translate edecek. Called bir diyoruz. Bir de birinci rule. Şurada oluşturduğumuz voice translation rule bir. Bunu da yaptık ama daha işimiz bitmedi. Şimdi gelen numarayı translate ettik. Translate ettikten sonra şimdi bir de dial peer yapmamız gerekiyor. Bir de dial peer yapalım. Dial peer voice bir P O T S. Telekom'dan geldiği için P O T S bu. Incoming number.
Incoming called number. Buraya bir nokta koyuyoruz. Bu noktanın anlamı da gelen numara ne olursa olsun kabul et. Bizi aradıkları zaman beş yüz elli beş bin bir diye arayabilirler. sıfır iki yüz on iki beş yüz elli beş bin bir diye arayabilirler. Yurt dışından aradıkları zaman doksan diye gelebilir. Onun için gelen numara ne olursa olsun kabul et diyoruz. Bunu da hallettikten sonra direct. Şimdi bu tamam. Şimdi bunu yaptıktan sonra C U C M tarafına göndermemiz gerekiyor. Onun için de bir dial peer oluşturmamız gerekiyor. Dial peer voice iki diyoruz. Bu sefer VoIP diyoruz. Çünkü Call Manager'a gidecek. Hemen destination pattern. Destination pattern'imiz nedir bizim burada? bir. İçerideki dial numaralarımız bir ile başlıyor. bir. Sonu sonu üç. Session target'ımız I P version dört. Bizim Call Manager'ımızın I P'si on nokta on nokta kırk nokta iki yüz. Bir de burada S I P yapacağız. S I P version iki. Yapmamız gereken bir şey daha var. Voice port sıfır bir sıfır on beş. Hatırlarsanız yukarıda bir tane profil oluşturmuştuk. Translation rule'umuz için. Voice Translation profil gelen. Bunu da voice portumuzun ses kanalımızın altına girmemiz gerekiyor. Gelen numaraları voice portumuz alacak. Önce rule'u uygulayacak. beş yüz elli beş bin bir geldi. Rule'e gitti. Oradan bin bir oldu. Ondan sonra dial peer'e gitti. Dial peer'den de C U C M dial peer'ine gitti. Oradan Call Manager'a gitti. Şimdi buradaki işlemlerimiz tamam. Device'ın altına geliyoruz. Trunk'a geliyoruz. Find diyoruz. Herhangi bir şey yok. Hemen add new diyoruz. Trunk tipimiz S I P. Next diyoruz. Device name bir S I P trunk olsun. Device pool'umuz merkez pool olsun. Buradan hemen I P'mizi yazalım. Voice Gateway'imizin I P'si on nokta kırk nokta iki yüz elli dört. Buradan non-secure S I P trunk profil diyelim. S I P profilimizi standart yapalım. Save diyelim. Bir de reset diyelim. Şimdi gelelim trunklarımıza. Gördüğünüz gibi trunk'ımız var. Telefonumuzu bir açalım bir. Bir hemen arama yapalım şimdi. Gelecek mi çağrımız?
Gördüğünüz gibi arkadaşlar çağrıyı alabildik. dört yüz kırk dört beş bin numaralı aboneden bizi arıyorlar. E bir portların ayarlanması şimdilik bu kadar. S I P üzerinden trunk ekledik ve çağrılarımızı kabul ettik. Bir dahaki videomuzda da içeriden dışarıya aramayı yapacağız. Diğer videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.